Doktor varsa tanıdığın İkbal'cim dedi. Bana bir söyleyebilir misin Kırıkkale'de? Ben de dedim ki halacığım ben bilmiyorum ama babamın bir doktoru var, babama soralım. O an halam da ben de böyle kala kaldık. Hani Bahtiyar Vahapzade'nin bir şiiri var. Annesiyle ilgili. Ne hızlı ellerini üzdün dünyadan. Balanı tek koyup nereye gittin? Nasıl yok olurmuş bir anda insan? Sanki bu dünyada hiç yok gibisin. Güneş gurub etti, hava karardı. Bir anda yok oldun sen hayal gibi. Şimdi düşünürüm senden ne kaldı? Gönlümde hatıran kara hal gibi. Halalar, bacılar soruyor beni. Kimleri çağırak bugün yediye? Anneme soralım o bilir diye ben yüz tutuyorum senin odana. Bu şiirin bu kısmını okudukça böyle içim bir tuhaf olurdu. Annesinin öldüğünü şey yapamıyor, yani kabullenemiyor ve yalanmış gibi geliyor. Allah Allah diyordum yani nasıl bir duygu bu? O duyguyu Allah bana yaşattı işte bugün. Babama soralım, onun doktoru var, diş doktoru Zeki Bey diye birisi vardı. Ne olursunuz kıymetini bilin olur mu anne babalarınızın? Çok acı bir şey. İnsana sonradan koyuyor böyle, ilk günler sanki daha güçlü oluyorsun ya da farkına varmıyorsun. Zaman geçtikçe zaman geçtikçe işte bir şehirden bir şehire geçerken telefon açıp babacığım şimdi şuraya gidiyorum, Allah nasip ederse şurada olurum. Dua et, tamam kızım, işte hayırlı hayırlı yolculuklar olsun, Allah yollarını açsın. Çok güzel dualar ederdi bana. Ama şimdi yok. Kıymet bilin olur mu? Allah emanet olun.